Merhaba arkadaşlar. Hasan Basri YİĞİT olarak yine karşınızdayım. Yıllardan beri hızlı okuma sahnesinde adımı duydunuz. Bu alanda yüzlerce insana eğitim verdik. Onları güzel yerlere ulaştırdık. Kendi kişisel gelişimlerini sağladık. Sonra profesyonel hızlı okuma kitabımız, Aşkname ile duyguları coşturduğumuz ve beklenen kitabımız geliyor. Bu da çok yakında raflarda yerini alacak. Bu da el çizgilerimizle ilgili olacak. Yani elimizin ne anlam, bizlere neler anlattığını, yani bir tırnağın, bir parmağın, avucumuzun içindeki çizgilerin duruşu neyi değiştirebilir ki hayatımızda? Fakat kesinlikle bu kitabı okuduktan sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını garanti edebilirim bu kitapta. Gerçekten çok farklı bilgiler var ve okudukça, anladıkça sizin hayatınıza yön vermeniz kolay olacak. Geleceğinize ve geçmişinizle ilgili pek çok güzel bilgilere sahip olacaksınız ve basit bir şekilde yaratılmadığımızı, bütün kader izlerimizin avucumuzun içerisine yerleştirildiğini göreceksiniz. Bu kitabı okuduktan sonra hiçbir şey hayatınızda eskisi gibi olmayacak. Kesinlikle bunu taahhüt ediyorum. Kitabımız çok yakında geliyor. Arkasından Evli Mutlu Çocukluğumuz, Elname ile ilgili YouTube sayfamız, Elname ile ilgili Instagram sayfamız ve yazar Hasan Basri YİĞİT sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın.